Oğlum adam akıllı bir kıyıya geldik lan en sonunda.
Aynen.
Oh. Sonunda be.
Allah.
Gençler <coughs> yardım edin.
Aa! Ulan adam var.
Boğuluyorum. İmdat.
Ulan adam ölüyor.
Yardım edin.
Hop biraderim.
Birader atla atla.
Of.
Ah, İyi misin?
Bir dakika. Konuşamıyorum.
Oğlum dur şu durmuyor ki.
Ya çok su yuttum.
Dostum dur ben seni 2 dakika hemen.
Ah. Of.
Bas bas kıyıya getir.
Lanet olası pislikler. Beni burada bıraktılar. Aa başım. Dostum cidden çok ağrıyor.
Kardeşim biz olmasak ölüyordun ya. Ne oldu sana? İn.
Aa dostum. Of.
Baksana adamın.
Ah. Of. Ah, dostum baltayla keleş çok ağırlık yaptı, yüzemedim ve üst üstüne ayağıma da kramp girince.
Oha.
Dostum iyi ki ölmemişsin.
Uf. Siz olmasanız ne bok yiyecek daha doğrusu bilmiyorum.
Peki seni nereye götürmemizi istersin?
Dostum.
Seni tamir edecek eşyalarımız yok.
Of. Biraz konuşalım, oturalım isterseniz.
Bir evim var mı?
Bir evim, daha bir evim var. Daha doğrusu bir ailem var.
Ailen mi?
Yani ailem dediğim güzel insanlar. Bir kampımız var. İsterseniz oraya götürebilirim sizi.
Tamam ama seni sırtımıza almamız gerekiyor.
Dostum maalesef baksana ayağa bile kalkamıyorum.
Dikkat et. Peki araban falan var mı?
Ama araba yok. Dostum denizdeydim. Arabayı nereden bulayım? Bir yere gidip bulmamız lazım.
Peki seni kim buraya attı?
Bilmiyorum, tanımadığım birkaç insan en son saldırıya uğramıştık, tam olarak da hatırlamıyorum. En sonunda kendimi denizde buldum işte.
Galiba bizim adamlar. Bize saldıran adamlar.
Şerefsizler.
Sanırım başları şeydi, beyaz giyiniyordu. Hatırlamıyorum.
Lanet olası.
Alexander.
Alexander. Piç herif.
Yanında birkaç kovboy şapkalı adam vardı ama tam olarak hatırlamıyorum.
Evet.
Kendi başımıza öylece yaşıyorduk.
Onlar yüzünden şu anki halimize bak.
Ben de başımıza yaşarken geldiler ve bize saldırdılar. Ama sadece niye ben anlamıyorum. Acaba dostlarım yaşıyor mu öldü mü hiçbir fikrim yok.
Biraderim istersen seni kampına götürebiliriz.
Çocuklar önce şehire inip birkaç eşya toplamamız lazım. Ondan sonra çalışan bir araç bulmamız lazım.
Ne diyorsun Emre? Ne yapalım?
Bence doğru söylüyor. Bir şehre gidelim. Üstümüze adam gibi kıyafet çekelim.
Fark ettiyseniz nasıl desem, üstünüz pek uygun değil çocuklar. Ya konuşamıyorum dostum. Başım cidden çok ağrıyor.
Haklı oğlum. Kaçak gibi duruyoruz lan, biri görse kafamıza sıkar.
Ne yapacağız? Mecbur gideceğiz.
Alexander dediğiniz adam galiba büyük bir lider olmalı ya da büyük bir şeye sahip. Kitleye.
Şerefsizin teki.
Kesinlikle. İbnenin tekidir kendisi. Daha dün onların elinden zar zor kaçtık.
Nasıl kaçtınız anlatmak ister misiniz?
İstersen daha düzgün bir yerde. Çünkü şu an götüm donuyor da.
Peki. Doğru doğru. Benim de. Ne yapalım?
Yavaş yavaş gidelim o zaman.
Tamam. Ah.
Yakmış ha. Neredesin lan? Ha.
İyi olsun da.
Nereye yaktın lan ateşi?
Gece olmuştu.
Neyse gel gidelim bakalım ne var ne yok. İyi yere yakmış da ağaç yanmaz mı lan burada?
O sesler ne? Ha? Çocuklar siz miydiniz?
Kolay gelsin. Aynen.
Nasılsınız?
O iyileştin mi?
Ya daha iyiyim evet, ısındım.
Aman dikkat et, ağacı yakma.
Şu ilacı gelip alsana.
Yok yok merak etmeyin. Etrafımda taşları sardım, sıkıntı yok.
O ateş yukarı doğru çıkıyor da. Ha, bu arada ilacını getirdik, istersen alabilirsin.
Birader.
Oo, teşekkür ederim. Umarım iyi gelir. Şimdi gelin bir durum değerlendirmesi yapalım.
İstersen bu gece burada bekleyelim.
Çocuklar benim elimde bir çanta, bir keleş, bir de bir balta var. Ya sizde?
Bende bir yarı otomatik askeri bir silah.
Aynı şekil bende de.
Sanırım sen de aynısı. Çocuklar büyük ihtimalle geceyi bu...
Bir tane de şarjörümüz var.
Aynen benim de sadece bir şarjörüm var, 35'lik. Sanırım bu geceyi burada geçireceğiz. Ondan sonra bizimkileri aramaya çıkarız.
Tamam. Ateşi her zaman açık olsun. Kurt murt gelir. Parçalanırız. Tamam. O zaman yatıyor muyuz?
Yatalım.
Tamam. İyi geceler.
Hadi. Sonunda uyku çekebilirim. Buraya. Hey Moko dostum. Hadi uyan. Şş, Moko. Sana diyorum.
Aa,
Hadi dostum uyan. Kalkma vakti.
sabah olmuş lan.
Hey Larry. Uyan dostum hadi.
Sabah mı oldu lan?
Evet evet.
Uyan lan tırrek.
Bu tip ne lan? Allah sana.
Bu böyle arada sırada saykolukları var. Oğlum yorulmuşum lan, sırtım tutulmuş.
Ah.
Ah sormayın ya.
Benim de belim tutulmuş ya.
Of, hadi gençler yola çıkma vakti, günün planını yapalım.
Ah. Rahatladım yemin ediyorum.
Oğlum götüm donmuş lan, ateş sönmüş.
Hadi yanıma gelin. Şimdi günün planını yapma vakti. Hatırladığıma göre buraya yakın olan bir kasabada eski dostum bir araba bırakmıştı. Yani bizim ekipten olan. Arabayı çalıştırmak için elimde birkaç alet var ya da onu şey yapmak için, tamir etmek için gereken şeylerin listesi. Şimdi bunu koyacağım ve o listedeki eşyaları bulmamızı şey yapmamız lazım. Anladınız işte ama koyayım ya.
Ne gibi bu? Fren veya gaz gibi bir şey mi?
Yok, şurada fark etsen matkap gibi bir şey var. Tekerlek gibi bir şey var. Ya o tarz şeyler bulmamız lazım.
Galiba motora takılıyor. Anladım.
Evet.
Tamam, bunu bulmalıyız. Demek araba var ha. Araba olması güzel bir şey.
Aynen öyle.
O zaman eşyalarını al.
Eşyalarımı alayım.
Tam olarak neredeydi?
Şu ilerlerde. Yani yakınlarda, merak etme.
Tamam. Dostum.
Biraz yürüyeceğiz.
Sıkıntı yok. Arabamız olsun da birazcık yürüyelim. Ne kadar kaldı ya? Ayaklarım vardı benim biraz.
Şu yolun sonunda dostum, merak etme.
Ah.
Çok iyi bildiğim bir kasabaya doğru gidiyoruz.
Şura galiba.
Ya evim bile burada yani. Aynen göründü.
Vay be. Tamam. Beni bekleyin lan, birazcık arkada kaldım.
Bekliyoruz. Umarım garajda arabayı bulabiliriz.
İnşallah. Bu
Çok hem de. Ve umarım arabacı düzgün çalışıyordur. Tamir etmemize gerek kalmaz yani.
ne kadar hızlı yürüyorsunuz Allah'ım. İlla koşayım mı? Ah.
Şurası evim. Duvarını falan yıkmışlar. İnşallah yağmalamamışlardır.
Tamam.
Garaj kapısı elektrikli, zorla açılmıyor.
Tamam. Elektrik değil. Bence dokunma.
Ön kapıyı
Dokunma.
Çarpılırım.
ses yapar.
Sonra tüm zombiler. Dikkat edin, şurada zombi var.
Şurada anahtar şurada olması lazım.
Şurada bir tane salak var.
Biraz açtım kapıyı, gelin.
Vay be.
Lanet olsun yumurta be.
Şuralara bir bakayım da yağlamışlar mı yağmalamamışlar. Evet. Allah'a şükür açamamışlar hiçbir yeri. Umarım araba vardır beyler, dua edin.
Bu televizyon ne lan?
Gelin.
Kaç ekran bu? 200 ekran falan mı?
Oh, sonunda. Televizyonu falan siktir et şimdi, araba bulduk.
Oo. Okey. Emre, araba bulduk. Ne yapıyorsun lan sen orada?
Bir dakika, şunu çalıştırmayı deneyeceğim, gelin.
<laughs> Yumurta pişireceğim kardeşim ya.
Salak ya. Efendim?
Eğer çalışırsa bir gecemizi burada geçirip ondan sonra gidelim.
Çalışmazsa?
Yarrağı yedik gençler.
Tamam, bu birazcık büyük bir sıkıntı. Oğlum sen ne yapıyorsun? Gelsene şuraya. Adam ayıp olacak. Salak mısın? Gel şuraya.
Tamam bekle, açtı öyle bir yumurta pişireyim.
<laughs> Oğlum salak mısın? Gel şuraya.
Aa.
Hadi seni lanet külüstür. Çalış. Çalış.
Çalışmıyor mu?
Çalış. Kapıyı açsana, bir test sürüşüne çıkarma. Evet. O gidiyor. Gidiyor.
Gidiyor lan, arabamız var.
Gençler. Gidiyor.
Tamam gel lan, gel gel.
Geldim.
Zombiler görecek.
Oo.
Allah'tan fazla ses çıkarmıyordu. RPG taktırmıştım.
Tamam.
Ben kapıyı da kapatayım ben.
Ne yapacağız?
Evet gençler, şansımız yaver gitti. Şimdi buzdolabına falan bakalım.
Ben gömdüm onları.
Ova.
Oğlum hepsini ne ara...
Silahlarınız çalışıyor mu?
Bir tane balık var. 3 kişi.
Aynen, balık var. O, biz levrek var, onu paylaşırız.
Oğlum salak mısın? Adamın tüm yemeğini yedin lan.
Ya çok yoruldum, acıktım, susadım, her şey oldum.
Kardeşim kusura bakma arkadaş birazcık hepsini hacıladı da sıkıntı olmaz değil mi? Oğlum salak tüm Lan yeme yeme yeme.
Yok yok, sıkıntı olmaz.
Yeme onu. Onu yeme, onu yeme.
<laughs> Yemek.
Beraber yeriz.
Dostum o bizi bir hafta boyunca karşılar biliyorsun.
Sakın onu yeme sakın. Onu yalarsan pipini yalarım senin. Koy onu geri yerine. Ya kusura bakma.
Çocuklar, silahınız çalışıyor mu?
Çalışıyorum bilmiyoruz ki. Adı nedir? En son suya girdik.
Tutukluk falan yapıyordu en son.
Ya bunu baktırmamız lazım ya. Silahlardan anlıyor musun?
Pek anlamam ama polistim eskiden yani.
Başka yemek var mı?
2-3 tane emanet var evimde.
Oğlum emaneti var. Oğlum nerede? Ya oğlum gel lan şuraya. Oğlum yeter yeter, ne midene sokayım lan. Gel şuraya.
Dostum çok susadım, bana ver ya.
Beni yalnız bırak.
Lan yüzüme kapı kapat.
Bak you.
Yanına. Oğlum bu deli deli, bırak bunu. Yesin bu, yesin.
Bir Magnum, bir tane de Kobra var.
Oo tamam. Güzelmiş. Hangisini alırsın?
Şimdi.
Hadi çabuk. O pit pit yap.
Magnum alırım. Bak Magnum güzel.
Magnum mu?
Altı patlar.
Tamam.
Pat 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 pat.
Ben de o zaman Kobra'yı alıyorum. Bunları yola çıkarken alırız.
Evet. Şimdi gece olmasını bekleyelim. Güzelce dinlenelim.
Tamam. Bir oturabileceğimiz bir yer.
Sandalye var sadece.
Şura.
Aynen, koltuk var.
Tamam. Oh, vallahi ayaklarım ağrıdı ya. Şöyle ayakları uzatayım. Gelme lan buraya. Oh. Sohbet edelim ha.
Edelim olur. Dostum eşya ararken falan gördüm mü bilmiyorum ya da keşfe çıktığımda falan ama eşya aramaya çıktığımda arkadaşlarımla 2 metreden ya da 3 metreden büyük, 3 metreden daha büyük bir zombi görmüştüm.
Vay be. 3 metre mi?
Yani cidden o kadar büyüktü ve onu cidden öldürememiştik yani. Bir şekilde ölmüyordu. Sadece tek çaremiz kaçmaktı.
Kolay gelsin beyler.
Eyvallah.
Eyvallah.
Oğlum 3 metre ne?
Hiç gördün mü öyle bir şey?
Ben en fazla bir normal bir insan boyu kadar gördüm yani. Bilmiyorum.
Ben şöyle düşünüyorum. Yani zombiler gittikçe virüs yayıldıkça farklı türleri ortaya çıkıyor. Çünkü kendilerini geliştiriyorlar. Bir şekilde bir şeyler yapıyorlar ve yenilmez hale geliyor.
Oğlum 3 metre zombi ne lan? Benim bildiğim insanlar zombiye dönüşüyor. 3 metre insan varsa dünyanın en büyük insanı falan herhalde yani.
Ya ve bilirsen yani askere gidenlerin birçoğu 1.70 ile 1.80 aralığında oluyor ve bu adam cidden 1.80 ve üstünde asker üniforması vardı.
Vay be. Oğlum çok garip lan. Dünyada demek böyle şeyler var. İnşallah karşımıza çıkmaz yani yoksa sıçarız.
Umarım çıkmaz. Umarım çıkmaz.
Beyler.
Ne yapıyor bu deli? Efendim?
Bir şey buldum.
Öyle bakayım. Ne buldun?
Bize yarar mı? Bir telsiz.
Yoksa tahmin ettiğim şey mi?
Bu ne lan? Telsiz lan bu bildiğin.
Sen ciddi misin? Telsiz değil mi? Evet, telsiz.
Yarar mı?
Oğlum yaramaz mı? Yarar mı?
Yarar tabii ki. Bu bizim üstle haberleşmek için üssün verdiği telsizlerden. Normal telsizlerden değil bu.
Üst mü?
Üstü yahu.
Bizim üssümüz şey, nasıl desem, zamanında itfaiyeci, halka yararlı olan insanları toplayıp kötü durumlarda insanlık için savaşan türden bir üs.
Yani bununla onlara haber salabiliyoruz.
Evet.
Hadi ya. Peki deneyebilir misin? Belki bizi buradan kurtarırlar. Ne olur ne olmaz oğlum.
Deneyebiliriz belki.
Şu ikinci lambayı buldun da iyi oldu bak. Etraf aydınlandı. İstersen sen bunu dene.
Aynen.
Bize
Oğlum siz de bir şeyler bulmaya çalışın.
Emre bir gelsene.
Efendim.
Emre mutfağa gel.
Hiç çıkmadın ki ben mutfaktan. Gördüm her şeyi.
Doğru haklısın. Oğlum sen salak mısın? Adamın niye tüm yemeğini yiyorsun?
Açım kardeş, açım ya.
Oğlum aç olabilirsin tamam.
Lanet telsiz o artık.
Aç olabilirsin tamam da görgüsüzlük etme. Adam bizi kovsa haklı.
Ya
Yeme.
et kaldı, onu ona bıraktım işte.
Yeme.
Yemeyeceğim.
Bari o bizim ya... Dalga mı geçiyorsun? Kapatır mısın? Bak, etraf zombi kaynıyor. Çok da ses çıkarmayalım. Adı nedir? Bir de sence bu adama güvenebilir miyiz? Gel lan. Oğlum, şöyle kafanı dibime getirme. Sence bu adama güvenebilir miyiz?
Bence güvenebiliriz. İyi birine benziyor.
Değil mi? Tüm etini yedin hala daha vurmadıysa bence de güvenebiliriz. Daha yeme. Daha yeme. Boğazına sokarım daha yeme.
Ama şu balık ne bileyim gözüm kaldı.
Oğlum balığı bırak.
Ya sırkalayayım mı?
Balığı zaten bir ısırık alsam bitecek şu ne? Oğlum kocaman lan. Şş, bir ısırık alsak mı? Alma alma boş ver. Şş, bırak bırak.
Diyor ki gel beni ye diyor.
Tamam.
Gençler.
Vur bana diyor.
<clears throat> Aa, buyur.
Olmuyor ya. Bir şekilde deniyorum ama.
Ne demek olmuyor ya?
Yani bir şekilde olmuyor.
Ya bana sal, bana bana.
Bozulmuş mu?
Bozulmuş da değil aslında. Sinyaller geliyor ama tam olarak düzgün değil ya da frekansları bir şekilde düzgün yollayamıyoruz.
Haydi ulan ne bahtsız adamız. Oğlum ne yapacağız?
Şekilde yapmaya çalışacağız.
Havada
Yani bilmiyorum, en azından belki de olduğumuz yer konuşmaya müsait değildir.
yani
Çünkü burası çok engebeli bir yer. Dağlar falan var. Çekme falan zor yani.
doğru. Tamam o zaman yarın işe koyulabiliriz.
Konum değiştirdiğimizde yapmamız lazım. Aynen öyle, yarın. Dostlar şimdi benim yatak odam burada. Zaten tüm yemeği dikkat ediniz. Siz ikiniz şu koltukta yatın. Yatağımı paylaşamam çünkü. Ben de yatakta yatacağım.
Tamam. Eyvallah valla bu kadar bize şey yaptın.
Tamam mı?
Arkadaşı doyurdun.
Ne demek? Siz de benim hayatımı kurtardınız.
Tekrardan teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Işıkları kapayalım ya.
Oğlum bak. Bak adam. Bak adam. Vallahi utandım.
Uyuma vakti.
Hadi uyuma vakti.
Vakti.
Utandım, daha yemek yeme hadi.
Daha yiyeceğim, sabah kahvaltısını yap. Bol balık da yiyeceğim.
Hadi uyu.
Şimdi boş yapma, hadi iyi geceler.
Hadi. Ah, sesler ne lan?
Alo.
Ne oluyor lan?
Alo.
Telsizden ses geliyor.
Okay.